Arkadaşlar benim yüzümü göstereceğim. Ama bulantılı göstereceğim. Bazı kişiler benim yüzümü görmüş olabilir ama diğer kimse göremedi.
Messi, which was your favorite goal? ¿Cuál es tu favorito?
Buna fotoğraf çektim yanlışlıkla.
Difficult to choose, actually difficult to choose, but they were all absolutely brilliant. Cristiano Ronaldo.
Şimdi size yüzümü gözükmeyecek, bulantılı gözükecek.
Arkadaşlarının çok kötü şakasına maruz kalan bu adam başına geleceklerden habersizdi. Bu adamı toprağın içine gömdüler.
Bu Toolbox var ya arkadaşlar.
Tam bu sırada şimşek çaktı ve toprak taşa dönüştü. Adamın vücudu paramparça olmuştu. Kan gelmeye başladı.
Şimdi siliyor.
Hemen itfaiye ekibi geldi. İtfaiye ekibi olay yerine müdahale etmeye çalıştı.
Bak şu.
Adamı kurtarmak için ellerinden gelen her şeyi yapmışlardı.
Bu Toolbox bayağı bir güzel.
Adamı tek parça içinde toprağın içinden çıkarmayı başardılar.
Ben bunu kullanıyorum.
Arkadaşlarının yaptığı şaka çok kötü sonuçlanıyordu. Adam başına geleceklerden habersiz bir şekilde güneşlenirken hayatını kaybedecekti. İlk yardım sırasında adamın kolundaki kesik sonucunda kanama çok fazla olmuş.
Bakın ben muazzam.
Doktorlar
Herkesin solunda yarası, önünde rakısı duruyor. Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Vurgunum ya.
Böyle bir peynir var.
Herkese selam arkadaşlar. Ben
Biber. Paketinin güzelliğine bakın ve tadı inanılmaz güzelmiş.
şimdi şarkıyı hazırlayacağım böyle kafamızın
Hemen deniyorum.
2 hours later.
Paket sanki böyle eskiden pazardaki satılan Açarken siz de hala takip etmiyorsanız şu artık videoyu beğenmeyi de unutmayın.
ne? Evet, vuruşumuz böyle. Öncelikle bize bir tane şarkı lazım. Hemen bulalım. Tamam, buldum. Şimdi şarkıyı hazırlayacağım böyle.
Neyse. Bugün sadece şey yapıyorum.
Yani sanki eritebilirmişiz gibi. Çok tuhaf. Şuradan böyle açma yeri var.
Arkadaşlar yayın açmayı bilen var mı? Yayın açmayı bilen var mı?
Gerçekten eritebiliriz. Ve hazırsak
Nasıl açılıyor merak ettim. Ben bilmiyorum da bana yardım eder misiniz? Yayın açacağım da.
bu atanamamış kaşar peyniri gibi.
Ama bulamadım.
Böyle bir peynir varmış. İsmi B biber. Paketinin güzelliğine bakın ve tadı inanılmaz.
Bu Konsey Kalesi
E bizim ne eksik?
birisi arkadaşından almış. Bak burada şey kadar almış. Neydi o? Neydi ya?
Aman hediye babandan. Kızım al bakalım. 18. yaş günü hediye.
Şu arkadaki benim arkadaşım.
Nazmiye doğum günü kutlu olsun. Al bu da hediye. Anne
Aldım. Teşekkür ederim. Biraz kullanılmış ama olsun. Doğum günün kutlu olsun. Gel hele gel gel. Al bakalım. Hediyeden daha iyi temiz. E anne ne yapıyorsun? E işte ne olacak?
Bak.
Bugün günlerden ne? Bileyim be. Perşembe mi? E işte. E. Hatırlamadın değil mi? Yemeği unuttum yandı değil mi? Hayır ya ne yemeği? Doğum günümdü bugün benim.
Bakın arkadaşlar, şu uygulama var ya, işaretledim. Uygulamaya bazı kişiler size göstermiyor. Bu böyle hareket yapma şeyi buradan alıyorlar.
Çocuklar bunun ne olduğunu onlara bir şeyler dilek taşıydı.
Göstereyim şimdi size. Bakın.
Çocuk dileklerini diledi ve cebinden çikolata
Şöyle döndürelim ekranı.
diğer çocuk taşı aldı ve bir taş kale getirdi.
Ha, zaten dönecek.
Taş kale arkaladı.
Bakın. Böyle yapıyorlar. Bay bay. Bir göstereyim.
Ağzına atladı. Çünkü taşı çok istiyordu.
Size bunu nasıl videosunu çektiğini göstereceğim.
Diğer timsahlar hemen çünkü taşı yutan gülmeyi dilemişti.
O da yarın gelecek. Ya da bir gün de verebilirim.
Çocuklar timsahtan bir azal kuş alıp kalenin tepesine fırlattı.
Bay bay arkadaşlar.
Ama timsahlar
Arkadaşlar benim yüzümü göstereceğim. Ama bulantılı göstereceğim.
Cristiano Ronaldo.
Bazı kişiler benim yüzümü görmüş olabilir ama diğer kimse göremedi.
Messi, which was your favorite goal? ¿Cuál es tu favorito?
Buna fotoğraf çektim yanlışlıkla.
Difficult to choose, actually difficult to choose, but they were all absolutely brilliant. Cristiano Ronaldo.
Şimdi size yüzümü gözükmeyecek, bulantılı gözükecek.
Arkadaşlarının çok kötü şakasına maruz kalan bu adam başına geleceklerden habersizdi. Bu adamı toprağın içine gömdüler.
Bu toolbox var ya arkadaşlar.
Tam bu sırada şimşek çaktı ve toprak taşa dönüştü. Adamın vücudu paramparça olmuştu. Kan gelmeye başladı.
Şimdi sil ya.
Hemen itfaiye ekibi geldi. İtfaiye ekibi olay yerine müdahale etmeye çalıştı.
Bak şu.
Adamı kurtarmak için ellerinden gelen her şeyi yapmışlardı.
Bu toolbox bayağı bir güzel.
Adamı tek parça içinde toprağın içinden çıkarmayı başardılar.
Ben bunu kullanıyorum.
Arkadaşlarının yaptığı şaka çok kötü sonuçlanıyordu. Adam başına geleceklerden habersiz bir şekilde güneşlenirken hayatını kaybedecekti. İlk yardım sırasında adamın kolundaki kesik sonucunda kanama çok fazla oldu.
Bakın ben muazzam.
Doktorlar
Herkesin solunda yarası, önünde rakı süpürüyor. Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Vurgunum ya.
Herkese selam arkadaşlar. Ben
Biber paketi
şimdi şarkıyı hazırlayacağım böyle kafamızın
deniyorum.
2 hours later.
Eskiden pazardaki satılan herkes hala takip Şu arkasından
ne? Evet, vuruşumuz böyle. Öncelikle bize bir tane şarkı lazım. Hemen bulalım. Tamam, buldum. Şimdi şarkıyı hazırlayacağım böyle.
Neyse. Bugün sadece şey yapıyorum.
Yani sanki eritebilirmişiz gibi. Çok tuhaf. Şuradan böyle açma yeri var.
Arkadaşlar yayın açmayı bilen var mı? Yayın açmayı bilen var mı?
Eritebiliriz. Ve hazırsak
Nasıl açılıyor merak ettim. Ben bilmiyorum da bana yardım eder misiniz? Yayın açacağım da.
Bu atılamamış gibi.
Ama bulamadım.
Böyle bir peynir varmış. İsmi Baby Bear. Paketinin güzelliğine bakın ve tadı inanılmaz.
Bu Konsey Kalesi
Bizim ne eksik?
birisi arkadaşından almış. Bak burada şey falan almış. Şeyi
Você quer ser que
o neydi o?
Happy birthday. Teşekkür ederim. Ama bu kadarcık mı?
Neydi ya?
Şimdi bağırıyor. Aman hediye babandan. Kızım al bakalım. 18. yaş günü hediye.
Şu arkadaki benim arkadaşım.
Kızım doğum günü kutlu olsun. Al bu da hediye. Anne, istediğim ayakkabıyı mı aldın? Teşekkür ederim. Biraz kullanılmış ama olsun. Doğum günün kutlu olsun. Gel hele gel gel. Al bakalım. Hediyeden daha iyi temiz. E anne ne yapıyorsun? E işte ne olacak?
Bak.
Bugün günlerden ne? Bileyim be. Perşembe mi? E işte. E. Hatırlamadın değil mi? Yemeği unuttum yandı değil mi? Hayır ya ne yemeği? Doğum günümdü bugün benim.
Bakın arkadaşlar şu uygulama var ya, işaretledim. Uygulamaya bazı kişiler size göstermiyor. Bu bak, böyle hareket yapma şeyi buradan alıyorlar.
Bir şeyler
Göstereyim şimdi size. Bakın.
Çocuk dileklerini diledi ve cebinden çikolata
Şöyle döndürelim ekranı. Ha, zaten dönecek.
taş kale arkaladı.
Bakın. Böyle yapıyorlar. Bay bay. Geri göstereyim.
Ağzına atladı. Çünkü taşı çok istiyordu.
Size bunun nasıl videosunu küçük göstereceğim.
Diğer timsahlar hemen
O da yarın gelecek. Ya da bir gün de verebilirim.
dilemişti. Çocuklar timsahtan bir dinozor kuş alıp kalenin tepesine Ama timsahlar
Bay bay arkadaşlar.